Efendim Ailece'ye hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Bugün ilk olarak madde kullanımı, madde bağımlılığı ve damgalanma üzerine konuşacağız. Konuğumuz psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Emre Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Saygılar sunuyorum.
Saygılar bizden.
Estağfurullah. Allah'a şükür, sağ olun. Çok şükür, çok şükür. İyi.
Allah iyilik versin hocam.
Şükrediyoruz inşallah. Tabii rica ederim, rica ederim.
Ee, bu, hocam bu, bugün büyük bir problemden, e, bağımlılıktan söz edeceğiz. Madde bağımlılığı üzerine konuşacağız. E, öncelikle merak ettiğimiz konu bağımlı kime denir? Hangi aşamadan sonra insan madde bağımlısı hale gelir diye sorsak neler söylersiniz?
Tabii e, şimdi <clears throat> madde bağımlılığının e, sebepleriyle ilgili yapılan e, çalışmalar var. Burada e, kişi neden bir maddenin esiri oluyor? Şimdi bir bağımlılığın e, bir alışkanlık boyutu var, bir de tutsaklık boyutu var.
Evet.
Bağımlılığın yani işte alışkanlık boyutu kişi zaman zaman kullanıyor, bırakıyor, kullanıyor, bırakıyor ama tutsaklık boyutunda kişi esir oluyor. Maddenin esiri artık. Zihinsel özgürlüğü kalkıyor kişinin. Yani özgür iradesi kalkıyor. Madde onu yönetiyor. Madde isteği yönetiyor. Şimdi bunların e, ki hangi tip kişilikler buna yöneliyor diye yapılan araştırmada üç grup insan e, tipi e, ortaya çıkıyor. Birisi hazcı kişiler, hedonistik. Yani hazı yaşam amacı olarak gören kişiler, zevk peşinde koşmayı yaşam amacı gören kişiler, rahatlıkla beyinde kısa yol oluşturarak haz uyandıran bu maddelere karşı e, kolay, e, bir de imkanları varsa kolay ulaşıyorlar. Ama şu anda zaten e, <clears throat> imkanı olmayan bile çok merdiven altında üretiliyor. Çok e, e, yasa dışı çok e, kolay elde edilebiliyor, e, ulaşılabiliyor. E, bu e, haz peşinde koşma e, duygusunu gidermek için e, insanlar, yani çünkü bunu aldığı zaman beyin aşırı miktarda e, mutlulukla ilgili, hazla ilgili kimyasalları aşırı salgılıyor.
Hı hı.
Dopamin, serotonin gibi. Mesela dopamin çok salgılandığı zaman aşk duygusunda da aynı kimyasal, aşkın kimyasalıdır aynı zamanda dopamin. Dopamin salgılandığı zaman beyinde iki özellik ortaya çıkıyor. Birisi aşırı bir konuya odaklanma, ikincisi de sarhoşluk duygusu. Müthiş bir böyle haz. O, o duygu kişi bir hap alıyorsun, bakıyorsun o bütün gece şey, bütün birkaç saat, saatlerce enerji şey, keyif içindesin. Ama ertesi gün kendine gelince gerçekle yüzleşin daha kötü oluyorsun. Tekrar tekrar alarak bağımlılığa yöneliyor. Böyle haz peşinde koşmak en önemli. Özellikle varlıklı bağımlılar öyle, maddeciler, varlıklı, imkanı olan, Böyle her şeyi hayatına kolay elde etmiş. Hiç emek vermeden, yorulmadan elde etmiş kişiler e, büyüdükçe tabii çocukluk dönemlerinde küçük şeyler e, tatmin ediyor ama ergenliğe girdikten sonra küçük şeyler tatmin etmiyor.
Evet.
E, herkese de ulaşamıyor. İstediği gibi cinselliğe ulaşamıyor, istediği gibi şey yapamıyor. Sosyal e, özgürlüğün kısıtlandığını hissediyor. Bunu alarak e, kendini kandırıyor, beynini kandırıyor aslında. Beyne rüşvet vermektir madde o nedenle.
Hı. Evet.
İkinci kullan ikinci kullanmakta kullananlar da böyle stres azaltma tekniği olarak kullanıyorlar.
Evet.
Özellikle esrarı bu yönde çok kullanıyorlar. İşte bir şeye moral bozulmuş, şeyler yolunda gitmiyor, çözüm üretemiyor. Yani oturup bir hedef belirleyip plan yapsa işte günlerce, haftalarca uğraşacak. Onu yap, bunu yap, şunu ikna et, bunu et. Yani karmaşık sorunları çözmek zorunda. Yani karşılaştığı zorlukları yenmek için emek vermesi, yorulması lazım. Bu ama insanı geliştiren bir şey bu.
Evet.
Yani biliyorsunuz bir <clears throat> İpek böceğinin bir hikayesi vardır. İpek böceği kozadayken yani etrafını işte İpek böceği kurt olarak etrafını şey sarıyor sarıyor, koza haline giriyor.
Hı hı.
Kozanın içerisinde İpek böceği <clears throat> şeye dönüşüyor. E, kelebeğe dönüşüyor çıkarken.
Evet. Evet.
Ama çıkarken böyle bir ucundan deliyor, çırpına çırpına belki hafta, günlerce çırpınıyor. Oradan çıkıp ondan sonra uçuyor.
Evet.
Bir, bu şeyi birisi böyle gözlemcilerden birisi demiş ki ya bu hayvan çok çırpınıyor. Deliği büyüteyim de ben kolayca çıksın demiş.
Hı hı.
Deliği büyütmüş, hayvan kolayca çıkmış. Fakat bu sefer de uç, uçamamış. Uçamadığı için de ölmüş hayvan.
He.
Yani çünkü o, o orada e, kanalda çırpınırken kasları gelişiyormuş hayvanın.
Evet.
Uçma becerisi gelişiyor ona.
Evet.
O çile, dışarıdan çile çekiyor gözüküyor ama onu geliştiren bir süreç.
Evet.
O stres. E burada bak bir nevi evet bir maddede bir yani bir hayatın zorluğuna karşılaşıp onu yenip beceri kazanmak yerine madde kullanıp kolayca zevke ulaşıyor insan.
Yani bizim de stresi yaşamamız lazım hocam. Evet.
Bu sefer ne oluyor? Hayattaki birçok e, kazanımlar, çünkü e, <clears throat> acılar, sıkıntılar, kazanımlar büyümenin bir parçasıdır. Kişinin büyümesi için bunu, bunları yönetebilmesi lazım. Stresi yönetmesi lazım. Stresi doğru anlamlara yüklemesi lazım.
Evet.
Acı çektiren olaylara doğru anlamlara yüklemesi lazım. Bunun için Amerikalıların güzel bir sözü vardır. No pain, no gain diyorlar.
Hı.
Yani ağrı yoksa kazanç da yoktur.
Evet. Çok doğru.
Yani böyle o şekilde derler. Yani biz, bizim kültürümüzde de e, zahmetsiz rahmet olmaz, olmaz diye geçer.
Doğru. Doğru, doğru.
Yani onun için yani burada buna madde kullananlar kolay hazza ulaştıkları için bunu e, bypass ediyorlar. Yani stres azaltma tekniği olarak alıyorlar. Zorluklar o an yeniyorlar. Kısa vadede kazandı gibi oluyorlar. Orta ve uzun vadede birçok fırsatı kaçırmalarına sebep oluyor.
Evet.
Bu, bu da kişinin yani bir antidepresan gibi alıyorlar bu kişiler.
Hı hı.
Ve bu, bu kişi de bir müddet sonra artık al, gittikçe dozu artırmak gerekiyor.
Hı hı.
Burada doz artırmak gerektiği için yetmiyor.
Evet.
Çünkü e, bağımlılık tanısı alması için önceleri biz hep şey, yani eski tanı şöyleydi. E, biz e, bağımlı olacak bir kişi, kişide sekiz tane bir belirti vardır. O belirtileri e, kişinin e, alabilmesi için, yani o belirtileri kontrol edebilmesi için kişinin e, bilmesi gerekiyor. Daha önce e, mesela kullanırken doz azaltmayı bir şey olarak görürdü. Doz azaltmayı.
Hı hı.
Doz, doz azaltmak diye e, <clears throat> bir şey e, teknik olarak görürken şimdi doz, doz azaltmayı değil, e, görülebilecek teknik burada mesela gittikçe dozunu artırarak kullanıyor bu şeyler, kişiler.
Evet.
Yani bugün bir, bir miktar bir e, bir gramlık bir kokain diyelim aynı sonucu veriyorsa bir müddet sonra beş gram on grama çıkıyor aynı etki yapmak için. O zaman da zehir doz, zehirleme dozuna gelmiş oluyor kişide.
Evet. Hı hı.
Yani bunu bunun için mesela bu, bu tolerans geliştirme, yani bağımlılığın belirtilerinden diğer bağımlılığın belirtisi şeydir. Yani mesela kişinin <clears throat> yoksunluk belirtileri yaşaması.
Hı hı.
Yani almadığı zaman krize girmesi bunu gibi. Ama şu anda ana e, bağımlılık belirtisi olarak kontrol kaybı kabul ediliyor. Yani kişi madde kullanırken maddeye başlamış, bir müddet istediği zaman durdurup istediği zaman ben durduramamaya duygusu kişinin.
Evet.
Yani sabahtan kalkar kalkmaz e, maddeyle başlaması, altmış dakikanın elli dakikası maddeyi düşünmesi. Yani bununla ilgili e, planlanandan daha uzun zaman geçirmesi gibi böyle kontrolü kaybettiği an bağımlılık başlamıştır kişi.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani o maddesiz yapamaz hale geliyor. Yani bu, onun için madde bağımlı deyince illa da kesilme sendromunun çıkması gerekmiyor.
Evet.
Kişi maddeyi hayatının merkezine almaya başladığı zaman bağımlı olmuştur.
Evet.
Yani bu kimse yani tek ilgi alanı o haline gelir hatta.
Hı hı.
Yani bu diğer bir kullanma sebebi de dediğim ikincisi stres azaltma, antidepresan gibi kullanılıyor.
Hı hı.
Ama sahte bir rahatlama veriyor. Gittikçe doz aşımı oluyor. Evet, e, ba, alışkanlık bağımlılığa, yani tutsaklığa dönüşüyor.
Evet.
Üçüncüsü de merak duygusuyla alınıyor, çok kullanıyor kişi.
Bir kereden bir şey olmaz.
Bir şey olmaz diyor.
Evet.
Merak duygusuyla başlanıyor.
Hı hı.
O merak duygusuyla başlanınca kişi yani bir nevi zevk tuzağına düşmüş oluyor.
Evet.
Merak duygusuyla başlıyor. Merak duygusuyla kişi kullanırken bir müddet sonra bakıyorsunuz o merak duygusunu tatmin için kullanılan şeylerde mesela ders çalışmama iyi geliyor diyor. Arkadaş ilişkilerime iyi geliyor diyor. Torbacılara gittiği zaman torbacılar hangi takip hap istiyorsun diye sorarlar. Ve bir, bir de muhabbet hapı mı, hapı mı istiyorsun yoksa böyle müsekkin hap mı istiyorsun diyorlar. Muhabbet hatı diye uyarıcılar var. Onu aslında uyuşturucu lafı uygun değil. Madde deniyor onun için artık, uyuşturucu demiyoruz. Çünkü uyarıcı maddeler de var.
Evet.
Yani uyuşturmuyor. Mesela bir uyuşturucu tip böyle. Mesela o, o Uyuşturucu olanları alanlar onu alıyor, bir kenara çekiliyor. Saatlerce ayrı bir dünyada, hayal dünyasında savaşlar çıkarıyor, yağmur. Yani geçici bir şizofrenik tabloya giriyor.
Evet.
Maddenin etkisi geçince kendine geliyor ama bir müddet sonra bunu almaya devam ederse beyin kimyası bozulduğu için kişide e, psikoz ortaya çıkıyor. Yani hele şu anda esrarın şimdi G D O'lu esrar üretildi. Mesela daha önce e, diyelim bir e, on gram yaprakla sigaralık yapılıyorsa şimdi e, üç gramla yapılıyor. O kadar etkili.
Evet, evet, evet.
G D O'sunu yani içindeki o e, tetrahidrokannabinol maddesini şey yaparak e, çoğaltarak e, içindeki e, oynayarak genleriyle çoğaltarak yani az bir ekimle daha çok esrar ürettiler. Yani bu işte yani G D O'nun kötüye kullanımlarından birisi bu.
Evet, evet. Evet. Peki hocam şimdi üç sebepten bahsettik.
E,
E, hazcılıktan e, bahsettik, stresten ve meraktan bahsettik. Bu bağımlılıktan kurtulmak adına diye e, sor- soracak olursak aileye, çevreye düşen görevler ya da birey neler yapabilir, e, nasıl bir sosyal ortam geliştirmesi gerekir dersek neler söylersiniz hocam?
evet. Şimdi madde kullanan bireyi en son farkına varan aile oluyor genelde.
Evet, ne yazık ki.
Yani diğer arkadaş her şey farkında, aile farkına varıyor. Çünkü o e, madde aldığı zaman çoğu zaman sakinleşiyor, ailenin hoşuna da gidiyor. Madde alması hırçın oluyor, vurucu, kırıcı oluyor. Yani e, ailenin böyle durumlarda e, iyi gözlemci olması önemli. Tabii jandarmalık yapsın demiyorum bak, çocuğun gidip çantasını karşıla çekmecelerini kurcala diyor, daha çok güveni zayıflatır o.
Evet.
Yani böyle aile, anne baba çocuk arasında evde bir sohbet paylaşım varsa e, bir, bir, yani çocuktaki ufak bir davranış değişikliğini anne fark eder. Mesela banyoda uzun kalması, sonra odasına girip kapıyı kilitleyip uzun uzun çıkmaması, böyle e, böyle şeyin e, renk, mesela bu sık sık hasta olması, ateşin yükselmesi, böyle e, tarzında git zayıflaması gibi belirtiler varsa, yani aşık olmuş kimseyle madde kullanan kimsenin da halleri birbirine çok benzer.
Evet. Doğru. Evet hocam.
Yani benzer çünkü beyindeki mekanizma aynı ikisinde de. Yani bu bu nedenle biz anne babanın burada bunun farkına erken fark edebilmesi önemli. Ama madde kullanan çocuğumuzun madde kullanmaması için nasıl bir aile olmalı? Aslında en önemli soru bu.
Doğru, doğru. Evet hocam.
Yani bu soru bu. Yani bu soruyu eğer biz yani eğer e, evimizi biz madde kullanan çocuklar neden madde kullanıyorlar? Bağlanma ihtiyacı için kullanıyorlar. Bak, bağımlılık yapan madde insanın bağlanma duygusunu harekete geçiriyor.
Bağlanma ihtiyacı varsa, mesela evde sıcak bir ortam yoksa, çocukta aidiyet duygusu zayıfsa, böyle güvenip bağlanıp içini açabileceği, konuşabileceği bir aile ortamı yoksa, anneyle babayla her şeyi konuşamıyorsa, böyle, böyle konuşamadığı bir kimse yoksa, bu yalnızlık, boşluk ve güven duygusuzluğunun zayıflığı ortaya çıkıyor. Böyle durumlarda yani kendini kötü hissediyor, maddeye bağlanıyor. Halbuki bağlanabileceği, bağlanabileceği doğru bir nesne olsa, bağ, sevgi nesnesi, bağlanma nesnesi doğru olsa bu çocuk maddeye bağlanma ihtiyaç duymaz. Zaten madde bağımlılığı tedavisinde de mesela Minnesota modeli var, on iki, on iki adım tedavi. on iki adım tedaviden bir tanesi de şeydir. Tedavi adımlarından bir tanesi de yani kişinin böyle bağ, e, bağlanma duygusunu e, yönetebilmesi için mesela her, hiçbir şeye gücü, her şey, böyle kendini çok kötü hissediyor. Hiçbir şeye e, kontrol edemiyor. Hayat boş, anlamsız, böyle bir şey boşlukta hissediyor. E, hemen o anda yani e, sığınacağı bir liman arıyor insan.
Evet.
Böyle durumlarda yüksek bir güce, yüksek bir değere inanıyorsa, yani onu bir gören, bilen, ihtiyaçlarını karşılayan bir manevi, sağlam bir inancı varsa, bir manevi değerleri varsa, ona bağlanırsa kişi o kendini aciz, zayıf, güçsüz hissettiği zaman yüksek bir güce sığınıp inandığı için rahatlayabiliyor orada. Çünkü insan kontrol, hayatta kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var.
Evet.
Gücümüz yettiği şey var, yetmediği şey var. Gücümüz yetmediği zaman olaylar karşısında yani bir insanı insanı aşan, tıbbı aşan, e, ailemizi aşan olaylar var. Böyle durumlarda insanın manevi birikimleri o kişiye müthiş bir sığınak oluyor.
Evet hocam.
Bağlanak oluyor. O manevi birikimleri olan kişiler böyle durumlarda daha şanslı oluyorlar.
Evet, evet, evet hocam.
Hatta o bağlanma tedavisinde ex-user'lar vardır kullanılan.
Evet.
Ex-user yani madde kullanıyor ama madde kullanımından tedaviyle çıkmış kişiler.
Evet.
Çıkmış bunlar e, adsız anonim, anonim alkolikler, anonim narkotikler grupları var. Bizim hastanede de var onu. Onlarla ex-user olan gençlerle bu gençler bağlantı kuruyoruz. Yani hiçbir çıkar olmadan bunu yaptıkları için mesela parka gitmiş madde alayım diye aklına geliyor böyle.
Evet.
Kara kara düşünüyor çocuk.
Evet.
Hemen o anda ailesinden arayacağı kimse yok. Kim şey yok.
Hı hı.
Hemen bir ex-user'ı arıyor. Abi ya ben madde kullanmak istiyorum. Bana yardım et diyor. Hemen atlayıp geliyor ona. Rahatlatıyor. Hemen işte ihtiyacını karşılıyor. Çocuk madde kullanmaya ihtiyacı hissetmiyor. Bunun gibi yani bağlanma tedavisi vardır tedavide de.
Evet, evet hocam. Hı hı.
Bağlanmayı iyi yönetmektir tedavinin özündeki özü.
Evet, evet hocam.
E, bu nedenle.
E, manevi bir e, boşluk olmazsa eğer, e, güçlü bir aile yapısı olursa bu tür problemler de e, hiç olmayacaktır.
Tabii.
E, eğer varsa da ortadan kalkacaktır e, diyelim hocam. Bu arada e, E, sonuna geldik sohbetimizin ama bizler konuşurken bir deprem oldu.
Tabii.
E, burası sallandı yakın bir yerde, İzmir civarında.
Öyle mi hissettiniz yani?
E, evet evet hocam.
Ha.
Biz bir yerden e, hem sizi dinliyorum hem de bir yandan sallanıyoruz. Allah muhafaza.
Allah Allah.
Evet evet hocam.
Allah muhafaza ya. Evet.
E, az sonra nerede olduğunu da öğrenmiş oluruz.
Yani.
E, aktarırız.
Evet.
Çok sağ olun hocam, ağzınıza sağlık.
Tabii.
Buyurun.
Tabii tabii. İnşallah sağ ol. Estağfurullah, estağfurullah.
Tekrar kolay gelsin hocam.
Ee, hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Hayırlı günler rica ederim. Estağfurullah.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Sağ ol.
Hoşça kalın. Efendim, madde kullanımı, madde bağımlılığı ve damgalanma üzerine psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla konuştuk.
Estağfurullah.
Az sonra devam edeceğiz.